Haftanın son işlem gününden herkese merhaba. Seda Yalçınkaya ben, Integral Araştırma Departmanı'ndan. Bu hafta FED Başkanı Janet Yellen'ı konuştuk ama üzerinde tekrar konuşmaya gerek yok çünkü bizim bilmediğimiz ya da piyasaların bilmediği herhangi bir şey söylemedi. Bu nedenle ABD dolarına olan algının bir miktar zayıflamaya başladığını görüyoruz. Şimdi bizim öncelikle bakacağımız bu haftaki en son günün verisi enflasyon verisi olacak ama Yellen'ın konuşmalarında güçlü bir enflasyon vurgusu oldu ve sanki hiçbir kaygıları olmamış gibi açıklamalarda olmaları yani biraz daha ABD verisine yönelik açıkçası beklentileri de söndürmüş durumda. Yani şu aşamada düşük bir beklenti var piyasada. Bence takibe değer bir veri seti olmaya devam ediyor. Bugün çok yoğun bir ABD veri seti takip edeceğiz. Sanayi üretim verisi, Michigan Güven Endeksi, bunun dışında işletme stokları gibi gibi birçok veri açıklanacak ama genel itibariyle Dolar TL'de bu hafta yaşanan yükseliş hareketinden sonraki geri çekilme 3.56'lara doğru işaret etti. 3.60 seviyesi oldukça kritik bir direnç seviyesi olmaya devam ediyor. Buranın yukarı yönde aşılması baskıları da arttırabilir. Teknik görünüm biraz daha TL aleyhine oluşsa da şu anda 3.56'larda bulunuyor olmamız bizim için iyi bir nefes alma sürecidir ama dolar algısının tekrardan güçlenmeye başlaması gelişmekte olan ülke para birimleri gibi bizi de baskı altına gelebilir. Biraz onu haftaya açıklanacak verilerle birlikte takip ediyor olacağız. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Ama en dikkat çeken bu haftanın verisi bence Euro dolar paritesiydi. Çünkü Euro biraz daha farklı dinamiklerle de hareket etti. Bu neydi? Avrupa Merkez Bankası'nın faizlerle ilgili ayarlamaları Jackson Hole toplantısında söyleyeceğine yönelik dün bir açıklama geldi. Bu da Euro'da bir hareketlilik yarattı. 1.14 seviyesi üzerinde tutunmayı devam ediyor. Şu aşamada 1.14.60, 1.15 bölgesine doğru yapılan hareket oldukça önemli olacak. Ama eğer 1.15 seviyesi üzerinde kapanışlar gerçekleşirse artık çok uzun vadede devam eden o yataylık yukarı yönde kırılmış ve yükseliş hareketinde yeni bir trend başlangıcı oluşmuş anlamına geliyor. Şimdilik bundan bahsetmek biraz erken ama bence dikkat edilmesinde fayda var. Direnç bölgelerindeki zayıflamalarda da tekrar pariteyi 1.13.80 seviyesine kadar geri çekilmesine neden oluyor. Şimdi haftaya ne takip edeceğiz derken bence 20 Ağustos Perşembe gününü bir kenara kaydetmekte fayda var. Çünkü hem Avrupa Merkez Bankası'nın para politika toplantısı hem de Japonya'da para politikası toplantısı açıklanacak. Bu haftanın en önemli günlerinden bir tanesi. Diğer yandan da pazartesi günü Çin tarafında büyüme verilerini alacağız ve yine pazartesi günü de enflasyon verisini Euro bölgesinde alıyor olacağız. Herkese güzel bir hafta diliyorum. İyi günler.